Vatandaş gelmiş buraya gerçekten güzel vakit geçirmek için. Bizim Dünya Etnospor Birliği olarak derdimiz dünyada bütün geleneksel sporların e, yeniden e, popülerleştirilmesi, ihya edilmesi, e, bütün kimliklerin, kültürlerin yeni nesillere aktarılması. Biz, biz Türk milleti olarak özellikle e, kendi kültürümüzü, kadim geleneğimizi, e, adetlerimizi yaşatmak zorundayız. Çünkü eğer kimliğimizi kaybedersek e, bu Karabağ'da yaşadığımız zafer gibi zaferleri yaşayamayız. Düşmanlara karşı zayıflarız. Kendi kimliğimizi korumak demek aynı zamanda vatanı korumak demektir. Biz bütün gençlerin, yeni nesillerin bir kimlik, kültür bilinciyle yetişmesini çok önemsiyoruz. Ve arzu ediyoruz ki uluslararası olarak bütün dünyada da hiçbir kimlik, hiçbir kültür kaybolup gitmesin. Herkes kendi kimliğini, kendi kültürünü güzelce yaşatabilsin. Dolayısıyla kimse kimseye üstünlük, büyüklük taslamasına gerek kalmasın. Ama bugün Can Azerbaycan'da bu güzel tabloyu Azerbaycan'ın dört bir tarafından ve Türk dünyasının her tarafından gelen e, bütün genci, yaşlısı, kadını, erkeğiyle burada ailelerin bir arada olduğunu görmekten dolayı çok mutluyum. E, biz inşallah on yıldır Dünya Etnospor Birliği olarak e, kimliklerin, kültürlerin yok olmaması için çalışıyoruz. Ama özellikle Türk dünyasında olan ilginin, olan teveccühün nedenli güçlü olduğunu gördüğümüz için ayrıca mutluyuz. Sayın e, Spor Bakanı Ferit Gayibov'a ve tabii ki e, Azerbaycan'ın e, Cenab Prezidenti Sayın İlham Aliyev'e e, geleneksel sporlara, kimliğe ve kültüre sahip çıkmaktaki desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de gelip yayınladığınız için, daha geniş kitlelerle paylaşmamıza aracı olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.